İnşallah deliceye koymaz.
Abi değil mi?
Matkabın şeyini aldım. Orada içeride içine düşürmüş onu.
Abi öyle geldi, koydum, tam ismini vereceğim doğru mu?
Mezgin Bey merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz?
Vallahi iyiyiz. Ee, binamızın elektrik tesisatlarıyla uğraşıyoruz. Onları tamamlamaya çalışıyoruz.
Ya bu e, ahşap binada dikkatimi çekti.
Projemizin
Özellikle şu gördüğümüz borular bayağı metal.
E M T boru. Evet.
E M T olarak mı geçiyor? Nedir bu E M T boru ya?
Bunlar bizim elektrik tesisatlarında kullandığımız e, metal elektrik boruları diye geçer. Electrical metallic e, tubing diye geçer.
Hı hı.
Genelde biz bunları ahşap yapılarda e, yangına daha dayanıklı olması açısından, e, çünkü içine giren havayı da absorbe ediyor. Dolayısıyla oluşabilecek yangınlarda hem yangının dışarıya sıçramasını hem de yapıyı tamamen koruma amaçlı yapıyoruz bunları.
Hı hı.
E, yapının
Bu E M T nedir E M T? Yani bu borunun cinsi.
bu boru e, galvaniz kaplı bir boru.
Hı hı.
E, çelik aslında. Fakat bunların galvaniz kaplama e, olan modelleri de var.
Evet.
E, genelde deniz seviyesinde e, tercih edilen ürünlerden bir tanesi.
Ha. Denizin yakınında olduğu için diyorsunuz bu kullanılıyor.
Evet, hem deniz hem deniz seviyesinde olduğumuz için korozyona karşı koruyor, hem de yapılar ahşap olduğundan dolayı e, yangına karşı dayanıklı olması açısından da tercih ettiğimiz ürünlerden bir tanesi.
Hı hı. Ha.
E, tabii E M T boru tek başına yeterli olmayabiliyor. Burada kullandığımız kablolar da e, yangına dayanıklı dediğimiz F yüz seksen standardındaki kablolar oluyor.
Hı hı.
Genelde izolasyonları yangına dayanıklıdır kullanıldığı materyal itibariyle.
Evet.
E, tabii burada birkaç farklı materyalden oluşuyor. Normal kullandığımız plastik kasaların yerine burada priz ve anahtar kasaları olarak E M T e, kasa kullanıyoruz.
Hı hı.
Bunların işte ek elemanları olan e, rakorları ve boruları ve dönüş dirsekleriyle beraber bütünleşik bir sistem.
Hı
E, aynı zamanda şimdi ahşap yapılarda sıvı altında kullanılabiliyor. E, bunun dışında e, kırım döküm yapılamayan endüstriyel tesislerde ya da estetik kaygı bulunduran işte taş yapılarda sıvı üstü imalat olarak da kullanılabiliyor. Bunların dışında tabii e, bakır e, borular da tercih edilebiliyor ya da bu E M T boruların elektrostatik boyayla boyatılması e, ile de daha estetik bir yapı ortaya çıkabiliyor.
Yani bunları direkt sıvı üstünde görüyoruz.
Tabii sıvı üstünde görülmesi tercih edilebilir. Sıvı altı imalatı uygun değilse e, estetik bir yapısı da olduğu için tercih edilebiliyor.
Hı hı.
Ama tabii buradaki yapı e, gereği ahşap olduğu için biz sıvı altı kullanmayı tercih ettik.
Anladım.
E, ki yangına, korozyona karşı e, bir önlem e, almış oluyoruz bu sayede. Tabii imalatı diğer bo- boru, işte kangal boru dediğimiz P V C plastik yapılı borulara göre bir tık daha zahmetli ama onlardan çok daha sağlıklı bir imalat.
Hı hı. Evet. Peki maliyeti açısından nasıl bir maliyeti var bunun? Kısaca bahseder misiniz?
Şimdi tabii şimdi yapı ahşap bir yapı olduğu için buradan maliyetten ziyade biraz daha güvenilirlik olması ve koruyucu olmasını tercih ettiğimiz için plastik ve kangal boruya göre iki kat kadar bir fiyat farkı var aralarında.
Tabii. İki kat kadar.
İki kat kadar fiyat farkı var. Ama tabii burada bizim önceliğimiz yapını, yapıyı yangından korumak olduğu için o fiyat farkını maalesef burada e, görmezden gelmemiz gerekiyor açıkçası.
Evet.
Çünkü bizim için yangın koruması fiyattan çok daha önemli oluyor bu aşamada.
Evet, kesinlikle. Yani o yüzden her yerde aslında uygulanamıyor bunlar. Sadece özel binalarda
Tabii özel binalarda tabii imalatta fiyatı da düşürmek gerekiyor.
ve ahşap binalarda.
Hani o yüzden hani özel yapılarda sıvı üstü ve ahşap yapılarda kesinlikle galvaniz E M T boru kullanılmasını tercih ediyoruz.
Evet.
Ee, tabii bunun yapılmış olduğu tesisat da biraz şöyle fark ediyor. Biz burada bütün planlamayı yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla <clears throat> nereden kaç tane boru geçecek, hangi aksa geçecek, bunların hepsini düzgün planlamak gerekiyor. Çünkü bunlar üst üste bindiği zaman işte kod farkları, işte yapının kaç santim şişireceği gibi durumlarda maalesef şey yapabiliyoruz, karşılaşabiliyoruz.
Hı hı.
O yüzden planlamayı çok iyi yapmak gerekiyor.
Evet, yani şurada mesela bu kasayı aslında biz görmeyeceğiz. Burası şişecek diyorsunuz değil mi?
Tabii burası Bağdadi dediğimiz yapıyla sıva, sıvanıp işte gerekli çıtalarla kapandığı zaman bu boru, şu borular ve kasa tamamen sıvı altında kalıyor ve tesisatı biz görmüyoruz aslında.
Hmm, anladım. Aslında daha duvar bu kadar daha şişecek yani.
Tabii bunun üzerine çıtalar gelecek, üstüne sıva gelecek, çelik filesi gelecek.
Evet.
Dolayısıyla bizim bu kasamız tamamen buradaki duvarla hemyüz olacak şekilde kapatılacak.
Evet. Anladım. O zaman çok kullanışlı olacak bu bina için böyle bir sistem. Bu yüzden tercih edilmiş.
Tabii bu sistem kesinlikle öyle. Hem kullanışlı hem de istediğimiz gibi daha sonrasında hani bunun içerisinde eğer dönüşleri, ekleri düzgün yapıldıysa kablo tesisatında ileride de değişiklik yapılabiliyor.
Yani burada da imalatın sonuna doğru yaklaştık. E, son imalatlarımızı yapıyoruz. İnşallah birkaç gün içerisinde buradan da e, çekmiş olacağız.
Lezgin Bey teşekkürler. Kendisi elektrik elektronik mühendisi. Ee, birlikte çalışıyoruz burada. Değerli bilgileri için kendisine teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ne demek? Her zaman.